Tebrik ediyorum. Emeği geçen arkadaşlarımızı, bildiğim kadarıyla Büyükşehir Belediye'mizin burada katkısı var. Çevre Şehircilik Bakanlığımızın hakeza katkısı var. Yine Milli Savunma Bakanımız eski, şimdi Kayseri Milletvekilimiz Hulusi Paşa'nın da herhalde katkısı var. Yine AK Parti Genel Başkan Vekilimiz var Kayserili Mustafa Bey. O da vardı bugün toplantıda. Diğer milletvekili arkadaşlarımız, valimiz, yeni valimiz, önceki valimiz, emeği olan herkese de teşekkür ediyorum. Biz de geçtiğimiz günlerde Sivas'ta büyük bir millet bahçesinin açılışını gerçekleştirdik. Sivas Belediye'mizin öncülüğünde. Tabii Kayseri'deki daha büyük yatırım yapılmış buraya. Sivas'taki de güzel. İnşallah daha büyüklerini Sivas'ta da yapmak nasip olur. Kayseri'ye de yapmak nasip olur. Ama Kayseri tabii bu sosyal yardımlar açısından da bu dönemde büyük projelere imza attı. Ben onun için de çünkü ben ilk 84 yılında gelmiştim Kayseri'ye. İlk görev yerim Kayseri'ydi benim. Dolayısıyla da ekmeğini yediğim, suyunu içtiğim bir yerdir burası. Kayseri'yi çok severim. Onun için tabii 84'ten bugüne kaç yıl geçmiş? 40. 40 yıl olmuş, şaka. Dile kolay 40 yıl olmuş. Şurada hemen Kızıkköy'ü. Buraya bir 10-12 kilometre Felahiye yolunda. Onlar böyle 3 tane Türkmen köyü vardı orada. Salur var, Horsana var, Kızık var. Sonra Güneşli, sonra oradan Felahiye'ye gidiyor. Bak unutmamışım. Değil mi? Dolayısıyla da çok şu Gültepe Mahallesi gecekonduydu o zaman. Böyle tek katlı arkadaşımın evi vardı orada. Kalmıştık bir gün. Gecekonduydu. Şimdi en pahalı evler oradaymış. O zaman alsaydık bir gecekondu <laughs> şimdi bayağı karlı çıkarmıştık. Değil mi? Murat Başkan.
Bir maaşla alırdınız belki.
Tamam.